Hakim Hanım beni çağırmışsınız.
Evet Ümit Bey. Ümit Bey benim kalemim. Yeni stajyer avukatımız Salih Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendisiyle ilgilenilsin lütfen.
Tabii Feride Hanım. Buyurun.
Feride Hanım tersinden kalkmış herhalde.
Yok, o hep terstir. Kadın olduğuna bakma, çok sert bir hakimdir. Astığı astık, kestiği kestik. Gel bakalım, sana bir masa verelim delikanlı. Kalem burası. Odada üç kişiyiz. Bu masayı alabilirsin.
Sağ olun.
Ne stajyerler geldi geçti burada. İnşallah sen de alnının akıyla çıkarsın.
Başka bir şey mi vardı Ümit Bey?
Ya seni bir yerden çıkaracağım ama gözün fena ısırdı. Nerede oturuyorsun?
Üsküdar'da. Yoksa vapurda falan mı karşılaştık?
Allah Allah. Daha önce geldin mi buralara?
Yok Ümit Bey, insan insana benzer. Beni artist zanneden de çok oluyor. Güya Kadir İnanır'a benziyormuşum.
Ben ne talihsiz insanım. Of of. Hay bu dünyaya dert çekmeye bir ben mi geldim sanki?
Ne oldu be kızım? Kötü bir hadise mi var?
Mehtap yok mu kalemde?
Ee?
Şemsettin'le nikah tarihi almışlar. Feride cadısı bana ölse izin mizin vermez.
Bu muydu kadersizliğine? Ne var yani? Söylersin hakim hanıma, olur biter.
O iş o kadar kolay değil Ümit Bey. Sağ olsun Feride Hanım'ın bir süpürgesi eksik.
Ümit abi, beyefendi arkadaşın mı?
Yok. Yeni stajyerimiz. Avukat Salih Bey.
Öyle mi? Ee, hoş geldiniz. Ben de Bahar.
Memnun oldum.
Ben de. Salih Beyciğim, şundan alın.
Ee ne diyordunuz? Yemek memek derken hep bölündü lafınız.
Ay evet, ne diyordun? He, Hakime Hanım. Hakime Hanım'ı başta kale almadılar. Hem genç hem de kadın diye. Bir de babası da bakan ya, adı çıktı torpilliye. Baktı ki Feride Hanım kimseye söz geçiremiyor, astı suratını. Mahkeme duvarı oldu anlayacağınız. Rahmetli başsavcı çok sahip çıktı. Her mecrada öz kızı gibi savundu. Adamcağız katledilince Feride Hanım perişan oldu. Yani zannedersiniz öz kızı.
Adam asılınca herkes bir oh diyecek.
Siz o gün burada mıydınız?
Olmaz olur muyum? O cellat herifi gözümün önünden götürdüler.
Bu kadar kolay yaftalamamalı insanları. Neticede suç henüz ispat edilmedi.
Aa, o gün buradaki herkes gördü. O adam katil. Ne yardım istersen bana gel. Ben hallederim.
Ben bir Feride Hanım'a uğrayayım. Gelmiştir herhalde.
Sosyetik kaknem bugün gelmeyecek bir daha. Abisiyle yemeğe gittiler. Sen git, merak etme ben idare ederim. Hakime Hanım'a da akşama kadar buradaydı, bütün gün çalıştı derim.
Peki. Sağ olun Bahar Hanım.
Ama ne konuşmuştuk? Bahar diyebilirsin. Yarın görüşürüz Salih'cim.
İlk günü nasıl geçti Mahir'im? Anlat. Bir şeyden şüphelenen oldu mu?
Yok abi, her şey yolunda. Ya o kadar ter döktüm, para yedirdin ama Adalet Komisyonu'ndan gelen dosyama kimse bakmadı bile.
Olsun olsun. Biz eşeğimizi sağlam kazığa bağlayalım da. Ee, Feride hakimimiz nasılmış?
Gıcık. Çok bilmiş biri. Ama o da işin içinde mi dersen onu henüz anlamadım.
Mahir'im, senin yüreğin güzel. Yaftalamak istemiyorsun, anlıyorum. Ama ben o kızın satılık olduğuna eminim. Memleketin en önemli davasına böyle tıfıl bir hakim bakıyor. Olacak iş mi ya? Torpilli.
Torpilli morpilli ama baba parası yemiyor.
Cüzdanına mı girdin? Nereden anladın?
Yok abi, ayakkabılarından, çantasından, gayet sıradan. Öyle memur maaşıyla alınacak cinsten.
Senden de hiçbir şey kaçmıyor Mahir'im.
Hakim Hanım bu dosyayı verdi. Rapor yazılması lazım. Daha doğrusu ellerinden öper güzel abicim.
Yalnız avukat bey, raporunu iyi yaz, gözünün yaşına bakmam yakarım stajını.
Ben bir yazayım da avukat görsün hanımefendi.
Şaka bir yana Erdal abi. Bu Feride cadısının gözüne girmem lazım.
Ee, bu Emin Başaran babanla aynı cezaevinde.
E, hüküm giymediğine göre aynı koğuştadırlar. Ben babamın yanına gideyim. Adam hakkında bilgi toplayayım, belki işimize yarar ha.
Ha Mahir'im, az kalsın unutuyordum. Ben bugün Serra'yla görüşmeye gittim. Kapı duvar. Kimse nereye gittiklerini bilmiyor. Senin ziyaretin hoşlarına gitmemiş anlaşılan. Tanığı uçurmuşlar.
Artık bunlara şaşırmamam gerek sanırım.
O nereden çıktı ki?
<laughs> Bu başsavcının odasına giriş biletim. Akşama uğrarım abi. Allah zihin açıklığı versin.